Herkese selamlar. Ee, Y K S süreciniz istediğiniz gibi gidiyordur umarım. Ee, bugün Ramazan'da uygulayacağım programı göstereceğim. üç gündür falan uyguluyorum. Şu an gayet iyi gidiyor. Ee, bugün de çalıştım zaten. Şu an dört buçuk saat oldu. Saat on iki buçuk falan şu anda. Bir saattir oturuyorum. Yoruldum çok. Neyse abi şimdi e, Ramazan bitimine kadar matematikte yani işte bitirmeyi planladığım konular şu şekilde. İntegral, ikinci derece denklem, karmaşık sayı, polinom, eşitsizlik, trigonometri, Eyüp Bey'in soru bankası ile birlikte bitirmek istiyorum. Ee, ama integrali Barış'ın fasikülden bitireceğim. İntegral bitti abi artık üç D V D D'den. Ee, belirli integrale kadar Barış'ın fasikülden çözdüm. Oraları da çözeceğim. İşte bu hafta komple integral fasikülünü bitiririm. Haftaya ikinci dereceden denklemden başlayıp e, kalan üç haftada trigonometriye kadar gelmeyi düşünüyorum. Geometriyi komple bitirmeyi düşünüyorum katı cisim hariç bir ayda. Ee, fizikte de Newton hareket yasalarından baş, hatta bağıldan başladım en baştan. Vektör bitti, bağıl bitti. Newton hareket yasaları dün bitirdim. Kalan konular hareket, atış, e, momentum, tork denge, basit makine, elektrik ve manyetizma e, demişim. Elektrik ve manyetizmayı en son çalışacağım. E, çünkü daha yeni çalıştım yani en son onu attım. E, burada tek çalışmanın tork denge var ama hani başlamışken hazır hareket, atış, momentum falan da bitireyim. Onu da Miray'dan çözüyorum. E, kimyada da organiğe kadar yazdım ama modern atom ve gazları çalışmayacağım. Modern atomu zaten biliyorum. Gazları da en son çalışacağım yani sınava yakın bir zamanda. Çünkü abi gazlar değişik yani. O yüzden çalışsam gelmedi. Biyolojide tüm A Y T demişim. E, zaten bitirmiştim ben biyolojiyi bitki hariç. Bitkiyi yine en sona atıp komple bir A Y T tekrarı. İşte sinir çalışmadım. Siniri artık gayet iyi biliyorum. Endokrin, e, bugün de duyu çalıştım. E, iki oldu. İşte destek hareket. Oradan devam edeceğiz komple. Bir ayda hepsini bitiririm diye düşünüyorum. E, burada da şeyleri yazmışım. İşte neyden ne var falan filan. Neyse burası çok önemli değil. Bugün ne yaptık? Yani e, bugün duyu organlarını tekrar ettim. Şu kitabı da aldım. Boş kalmasın diye vallahi çözdüm artık. E, bunun endokrinini bitirdim. Endokrin bugün bitirdim komple. Kaç test? Bayağı test vardı ya. Bayağı soru. Bunu komple çözdük. Ya Allah'tan çok yanlışım yok ya. Arada bir iki tane bazen oluyor. Duyuyu da bitirdim. Duyu organlarını. Bunu da şeye kadar geldik işte. Destek ve harekete kadar geldik bu kitapta. Ee, onun dışında başka bugün ne, bugün neler yaptım? Ha, Alaaddin Güneş, yani Altı Güneş'in babasından e, sıvı çözeltileri bitirdim. A Y T e, için. Ee, onun ama daha sorularını çözmedim. Koligatif özellikleri falan izledim bugün. Orada zaten çok fazla soru vardı. O soruları çözdüm. Ee, buradan da en son şeyde çözmüştüm. İlk başta izlediğimde aynen derişimle ilgili hesaplamalar. Burada koligatife kadar geldik. Yarın koligatifi çözeriz. Yarın da bunu bitiririm diye düşünüyorum. Çünkü buraların hepsini bitirdim ben.
Aynen öyle. Buralar komple bitti. Zaten sonra konu tarama falan var. Ee, onun dışında bu kitapta artık noktayı koyduk. Gayet güzel bir kitaptı. İyi ki de almışım. Hani belki şey yapabilirdim. Başka bir kamptan bitirip ikinci olarak bunu bitirebilirdim ama yine de gayet güzeldi. Yani burada alanı falan komple bitirdik. Bu sorularda gayet güzel sorular vardı. Ee, şu meraklısına sorular gerçekten zordu. Neyse artık bitti. Koşullu olasılık. Onu da sonra bir ara şey yaparız. Ee, buradan bir de fiziği de göstereyim. Ondan sonra kapatayım. Çok fazla gösterecek bir şey yok zaten. Hiç ayarlamadım yani ne göstereyim ne göstermeyeyim diye. Şuradan e, hareket yasaları. Neredesin abi? Heh, buradan başladık abi. Bu arada üç T Y T kampında izledim. İyi ki izlemişim. E, İş Güç Enerji'de de aynısını yapacağım. T Y T'yi de izleyeceğim. Burayı yaklaşık T Y T kampıyla birlikte dört günde falan bitirdim komple. E, buralar bitti. Şuradan da çözdüm hatta yani. O kadar zaman kaldı. Buradan da niye çözüyorum? Bu kitap da elimde kalacak. En azından dedim bir işe yarasın. Ee, bir de pratiklik olsun diye. Burada işlem ağırlıklı soru fazla. Ama ne bileyim ben Newton'da işlem yapmayı seviyorum yani. Newton'un hareket yasalarını artık seviyorum. Gayet güzel. İşlem yapması da hoşuma gidiyor. O yüzden buraları da erittim yani çözdüm. Arada şey sorular da var. Zaten abi işlemli soruları bilince yorumsal soruları da soruları da daha rahat yapabiliyoruz. O yüzden da çözdük işte. Neyse abi benim planım bu arada Ramazan'da nasıl çalışıyorum? Ee, sahurdan sonra sahur ezan burada altıda falan okunuyor. altıyı on beş geçe falan oturuyorum ben. on bir on bir buçuğa kadar dört buçuk saatlik bir işte molalarla aradaki molaları saymadan e, dört buçuk saatlik bir şey yapıyorum çalışma. Bugün olduğu gibi. Sonra biraz dinleniyorum bir iki saat falan. bir gibi falan bir buçuk gibi tekrar oturuyorum masanın başına. Oradan da iftara kadar aralıklı aralıklı kendimi çok yormadan çalışıyorum. İftardan sonra da işte soru çözüm videosu falan izliyorum. Öyle gidiyor yani. Şu an gayet iyi. Ee, sizin nasıl gidiyor yorumlarda yazarsınız. Bu arada şu videolara da bir like atarsanız iyi olur. Çünkü like atmayınca önerilmiyor. Ee, neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.